Selamünaleyküm arkadaşlar. Babamın Bahçesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere patates ekimini göstereceğim. Bir de bahçemizi göstereceğim sizlere. Domateslerimizi söktük biz de. Şimdi patateslerimizi ekeceğiz. Ispanağımızı ekeceğiz. Marullarımızı ekeceğiz inşallah. Sizinle paylaşalım dedik. Bugün patateslerimizi ekiyoruz. Size patateslerde bir iki tane püf noktası göstereceğim. Arkadaşlar, patatesleri kesiyoruz. Gel böyle Zeynep, bak gösterelim arkadaşlara. Görüyor musunuz arkadaşlar, bu gözleri üstte kalacak. Bu şekilde ekeceğiz. Bak gösteriyorum.
Daha sık gübre.
Daha sık anne, daha sık. Annem de taktik veriyor. Gübreledik hatta başta, biraz daha gübreleyelim. Biz de küçükbaş gübresi kullanıyoruz.
Nereye? Buraya.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak patlamaya başlıyor. Biz bunları yere böyle ekiyoruz. Bu şekilde.
Hadi. Naga. Naga bırak. Hadi. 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 Ben eve gidelim.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Patates de bol toprağı seviyor.
Počesto bez. Tek retko.
Arkadaşlar dolduruyoruz bir de.
Odgora ne zime. Ovdje imate na njiva.
Oldu mu anne?
Ovdje bir
Evet, bir sıra daha yapacağız şimdi.
Bir tarla. Bu kadar seyrek yaptı. Sık sık sık.
Arkadaşlar patateslerimizi ektik. Biz de can suyunu veriyoruz. İnşallah bereketli olur. Biz de o amaçları ekiyoruz. Maşallah biberlerimiz de iyi. Geldiğimizde bayağı bir şeyde susuz kalmışlar. Biz de onlara can suyunu verdik. Ama birkaç gün daha gelmeseydik öleceklerdi.
Arkadaşlar, bugün sizlere patates ekimini ve gösterdim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Allah'a emanet.
Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.